Mürselat suresi, yıldızlar örtülüp, yani ışıkları örtülüp silindiği zaman, gök yarıldığı zaman, dağlar kökünden sökülüp savrulduğu zaman. Allahu Ekber. Bakın sahne ne kadar müthiş. Demek ki yıldızlar ışıkları siliniyor ve gök yarılıyor arkadaşlar. Göğün yarılabilir bir yapısı var. Bakın gök nedir? Biz diyoruz ya, güneş, ay ve yıldızlar gök kubbenin içindedirler. Gök kubbe onların dışında olan bir yapı. Ve dünya semasıyla güneş ve ay ve yıldızların bulunduğu o eter seması arasında iyonosfer tabakası vardır. Eter semasının üzerinde gök kubbe vardır ve bu yarılabilir bir yapıdadır. Evet, İnfitar suresi. 1. Gök çatlayıp yarıldığı zaman, bakın ayet burada tekrar ediyor. Gök çatlayıp yarıldığı zaman, yıldızlar dağılıp yayıldığı zaman, denizler fışkırtılıp taşırıldığı zaman, ne zamanı bu? Kıyamet zamanı. Demek ki kıyamette birinci kat, bakın gökten kastedilen birinci kat sema, yani dünyanın bulunduğu gök kubbe çatlıyor. Yedi kat gök değil. İlk gök kubbe çatlıyor arkadaşlar. Çatlayıp yarılıyor. Allahu Ekber. Ve yıldızlar dağılıyor. Müzzemmil suresine geldik. Bu nedenle gök bile yarılıp çatlamıştır. Bakın gök bile yarılıp çatlamıştır. Artık onun vaadi gerçekleştirilip yerine getirilmiştir diyor ayet-i kerime. Hakka suresi arkadaşlar. Bakın 16. ayet ne diyor? Gök yarılıp çatlamıştır. Gök yarılıp çatlamıştır. Ya çatlayan bir yapı, demek ki sabit bir yapı, bir bina. Bir bina yani bir balon gibi böyle esnek bir yapıdan bahsetmiyor Kur'an yani. Ve artık o gün diyor sarkmış, zaafa uğramıştır diyor bakın ayet-i kerimede. Sarkmış, zaafa uğramıştır. Ayetteki vahiyetun kelimesine müfessirlerin pek çoğu zayıflık, gevşeklik gibi anlamlar verdiler. Kurtubi bir binanın ciddi bir zayıflık gösterdiğinde bu kelimenin kullanıldığını söylerken Fahrettin Razi bunun çok sağlam bir yapıda olan göğün gevşeyip güçten düşmesi anlamına geldiğini söylüyor. Nesaburi ise buna birbirine tutkun göğün gevşemesi anlamını verir.
Yani biz ne anlıyoruz? Bütün bu anlatılan müfessirlerin ifade ettiklerine göre gök artık kendi ağırlığını taşıyamayacak bir gevşeklik ve zafiyete uğruyor ve bütün o kuvvet bağlantıları dengelerini kaybediyor. Çünkü Yüce Allah direksiz yükseltmiş olan bu gökleri tutmaktadır. Ama kıyamet günü Yüce Allah bırakıyor gökleri. Bırakıyor. Onlar bir zafiyete uğruyor ve gök arkadaşlar ne oluyor? Yarılıyor, çatlıyor. İnşikak suresi gök yarılıp parçalandığı ikinci ayet ve kendi yaratılışına uygun Rabbine boyun eğdiği zaman. Allahu Ekber. Ayetler ne kadar müthiş, çarpıcı. Öyle gökler öyle kaos içinde falan değil yani. Öyle evren <laughs> kendi kendine yaratılmış bir varlık değil. Evren başıboş böyle genişleyen bir yapı değil arkadaşlar. Yüce Allah tarafından dengeli, ölçülü, tutulan bir yapı ki kıyamette Yüce Allah onu bırakıyor zaten yani. Burada inşikak fiili arkadaşlar üst seviyede kütlesel bölünüp parçalanması anlamına geliyor. İnşikak. İnfitar ise daha küçük madde ve zerrelerin parçalanmalarını ifade ediyor. Yani hem inşikak hem de infitar kelimeleri her ikisi içinde hem kozmik alemin büyük alemle bizim gözle görmediğimiz mikro alemin arkadaşlar çöküşünden bahsediyor.